Termiye mısır tanelerine benzeyen yapısı ile baklagiller arasında yer almaktadır. Lezzetli bir besin kaynağı olan termiyenin sağlık açısından tüketilmesi de çok önemli olmaktadır. Termiye halk arasında delice bakla, tirmis, mısır baklası veya kurt baklası olarak da bilinmektedir. Akdeniz ülkeleri ile birlikte Kuzey Amerika'da yaygın bir şekilde bulunan özel bir bitki türüdür. Aynı zamanda acı bakla şeklinde de ifade edilmektedir. Ülkemizde termiye Antalya, Isparta ve Konya'da yetiştirilmektedir. Termiyenin sağladığı faydalar şunlardan oluşmaktadır. Termiye yüksek oranda protein barındırmaktadır. Bu nedenle sağlıklı beslenme imkanı vermektedir. İnsanlarda bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Termiye pek çok oranda mineral barındırmaktadır. Bu nedenle sindirim sistemini korumaktadır. Yüksek tansiyon hastalığına iyi gelir. Ayrıca termiye şeker hastalığına da iyi gelir. Termiye lif bakımından zengin bir besindir. Bu nedenle tok tutucu bir etkiye sahiptir. Özellikle diyet yapan ve zayıflamak isteyen kişiler için ideal bir besin kaynağıdır. Boşaltım sisteminin sağlıklı çalışmasına yardımcı olmaktadır. Kalsiyum içermesi nedeniyle de kemik sağlığını güçlendirir ve korur. Termiye lezzetli olduğu kadar pek çok hastalığa da iyi gelir. Bu nedenle sağlıklı besinler arasında yer almaktadır. Termiyenin en önemli özelliği kanser oluşumunu engellemesidir. Aynı zamanda termiye kanserli hücrelerin vücutta yayılmasının önüne geçmektedir. Termiyenin aynı zamanda kalp krizini ve diyabeti de önlediği bilinmektedir. Özellikle inme riskine karşı koruyan termiye pek çok hastalığa karşı öne geçmektedir. Termiyenin şeker ve tansiyon hastalarına da iyi geldiği bilinmektedir. İnsan vücudunda sindirim sistemini koruyan termiye lif bakımından zengin bir besindir. Bu nedenle boşaltım sistemini de korumaktadır. Ülkemizde az bilinen bir besin olan termiye sağlığa olan faydaları ile bilinir. Termiye bir baklagil türü olup çiğ tüketilen bir besindir. Üretimden çıkan termiyeler bir süre havuzda bekletilmektedir. Havuzda bekletilen termiye çıkarıldıktan sonra tezgahlarda yerini alır. Tuzla yenilen termiyenin kurusu da yenilebilmektedir. Fakat daha çok yaş hali tercih edilmektedir. Termiye genellikle 10. ayda çıkar. 10. ayda çıkan termiye 5. aya kadar tüketilir. Hemen hemen her evde yenilen termiye kışın çok sık tüketilir. Kış mevsimine girilmesiyle birlikte termiyeler de tezgahlarda yerini almakta ve tüketilmeye başlanmaktadır.